Merhabalar, ben fizyoterapist Reşat. Bugün sizlere boyun omuz ağrıları için egzersizler göstereceğim. Bu egzersizler ağrılarınızdan kurtulmanızı, hayatınızdan bu ağrıları çıkartmanızı sağlayacak. İster omuz problemleri olsun, bunlar bursit, tendinit, sıkışma ya da rotator kaf sendromları gibi problemler olabilir. İster de e, boyun sıkıntıları olsun, bunlar boyunda düzleşme, fıtık olabilir. E, bölgesel ağrılardan ziyade daha çok omuz ve boyunda e, total olarak bir ağrı oluştururlar. Çünkü vücudumuz e, bir bütün halinde çalışır. Bizim boyun kaslarımızın bir kısmı e, kafatası kemiğimizden omzumuzun başına kadar uzanmaktadır. Aynı şekilde e, omzumuzdaki bir problem de e, boynumuzda yansıyan ağrı olarak e, karşımıza çıkabilmektedir. O yüzden size göstereceğimiz egzersizler hepsini kapsayıcı ve herkesin yapabileceği egzersizler olacak. Şimdi hiç vakit kaybetmeden egzersizlere geçiyorum. İlk egzersizimiz bir ip yardımıyla olacak. Bu bornoz ipi olabilir ya da bir çarşaf olabilir esnemeyen. Şu şekilde elimi başımın yanına kaldırdım. Daha sonra arkadan yakalıyorum ve yukarıdaki elimi aşağı doğru esneteceğim. İyice esnedikten sonra bir on beş yirmi saniye kadar bekliyorum. Bozacağım. Tekrar. Bu omzumu rahatlatan çok güzel bir hareket. Rotator kaslarımızı esnetiyor ve omzumuzu hafifletiyor. Aynı zamanda bahsettiğim sebeplerden dolayı boynumuz da rahatlamış oluyor. Bunu tabii iki taraflı da yapabiliriz. Şu şekilde iyice sırtıma doğru çekeceğim. İyice esnettikten sonra on beş yirmi saniye kadar bekliyorum. Bu egzersizi sekiz on tekrar yaptıktan sonra şu şekilde iki elinizin parmak uçlarını birbirine doğru yaklaştırıp hatta değebiliyorsanız şu şekilde değmeye çalışabilirsiniz. Şimdi ikinci egzersizimize geldik. Ee, yine omuz kaslarımızı hedef alıyoruz aslında. Şu şekilde omuz kapsüllerine geleceğiz. Şu şekilde elimi ters omzuma doğru aldım ve elimle dirseğimden bastırarak şu şekilde kendime doğru çektiriyorum. Geldiği son noktada bir on beş yirmi saniye kadar bekleyeceğim. Ve bu egzersizi sekiz on tekrar olacak şekilde tekrar edebilirim. Daha sonra bu egzersizi tamamladıktan sonra elimi ters kulağıma doğru aldım. Ve yine öbür elimle dirseğimden aşağı doğru şu şekilde çekiyorum ve on beş yirmi saniye kadar bekliyorum. Sonra gevşetip sekiz on kere tekrar ediyorum. Bir diğer kapsül germesi de elimi tersten yakaladım ve arkaya doğru çekiyorum.
Vücut düzgünlüğümü çok bozmamaya gayret edin. Gevşettim. Tekrar. Şimdi omuz kapsüllerini gerdikten sonra total bir esneme hareketi var. Ee, şu şekilde anlatabilirim. Uyandığımızda sanki esniyormuş gibi bir hareket yapacağız. Hem boynumuzu hem de omuzumuzu rahatlatacak. Şu şekilde elimi başımın arkasına aldım ve dirseklerimi dışarı doğru açıyorum. Aynı zamanda pektoral kaslarım da gerilmiş olacak. Bir on beş yirmi saniye kadar bekledim. Yavaşça serbest bırakıyorum. Şöyle arkadan da görün istiyorum. Çok bastırmadan başımı. Kollarımı, dirseklerimi dışarı doğru açıyorum. on beş yirmi saniye kadar bekledim. Rahatlatıyorum. Tekrar. Bu egzersizi de sekiz on tekrar olacak şekilde yapıyorum. Diğer bir egzersizimizi de duvar yardımıyla yapacağız. Duvara sırtımızı dayadık. Kollarımı şöyle dirseklerimi doksan derece açtım. Daha sonra kollarımı hiç duvardan ayırmadan yukarı doğru şu şekilde sürüyerek kaldırıyorum ve ellerimi yukarıda kavuşturuyorum. Daha sonra hiç bozmadan aynı şekilde geri geleceğim. Kolay gibi görünüyor fakat zor bir egzersiz. İlk başlarda zorlanabilirsiniz. Tekrar kollarımı hiç duvardan kaldırmıyorum. Daha sonra yavaşça bozuyorum tekrar. Bu egzersizi de sekiz on tekrar olacak şekilde yapabilirsiniz. Bu egzersizler ilk başlarda hamlık ağrısı gibi ağrılar oluşturabilir. Ee, endişe duymayın. Zamanla e, diğer ağrılarınızla beraber geçecektir. Şimdiki göstereceğim egzersiz de sizler için önemli ve güzel bir egzersiz. Örnek vermek gerekirse namaz kılıyormuş gibi yapacağız. Fakat ellerimiz biraz daha önde olacak ve biraz daha gerilimi arttırmış olacağız. Hemen gösteriyorum nasıl yapacağımızı. Şu şekilde emekleme ya da namaz pozisyonuna geldik. Ellerimi bu sefer çok fazla ileri alıyorum. Daha sonra kendimi geriye doğru esneteceğim. Esnettim, esnettim, esnettim ve alnımı yere koyacağım. Bu pozisyonda on beş yirmi saniye kadar bekliyorum. Daha sonra hareketi bozdum ve tekrarlıyorum hareketi. İyice geriye doğru esnedim, esnedim, esnedim. Ellerimi hiç oynatmıyorum ve alnımı yatağa yere koyacağım. Yine on beş yirmi saniye kadar bekledim ve hareketi tekrarladım. Bu egzersizi de sekiz on tekrar olacak şekilde yapabilirsiniz. Şimdi göstereceğim diğer egzersizde de biraz daha geri geleceğim. Yani iyice kapaklanacağım. Kaplumbağa gibi iki büklüm olacak. Anlatması biraz zor. Hemen yaparak göstereyim size. Yine aynı şekilde ellerimi biraz daha ileri aldım. Geçenki egzersiz gibi çok fazla değil bu sefer. Daha sonra geriye doğru esniyorum, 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 esniyorum. Ve alnımı yere değdirmiyorum. Fakat bu sefer daha çok kapaklandım. İyice büküldüm.
Omzum iyice gerilmiş olacak ve boynumu bükmeyeceğim. Boynumu bükersem yanlış olur. on beş yirmi saniye kadar bekledim. Daha sonra hareketi bozdum yavaşça. Ve hareketi tekrarlıyorum. İyice geriliyorum. Ve boynumu bükmeden, başımı bir yere koymadan iyice katlanıyorum. Ve bu egzersizi sekiz on tekrar olacak şekilde yapıyorum. Bu egzersiz aynı zamanda bel sağlığınız için ve sırt sağlığınız için de çok önemli bir egzersiz. Şimdi size yatakta göstereceğim son egzersiz. Bu da çok önemli bir egzersiz. Başımızın altına yastık alalım. Çok fazla aşağı düşmesin ya da öne kaymasın. Daha sonra şu şekilde çengel pozisyonunda, yan yatış pozisyondayım. Ve kolumu şu şekilde uzattım, alttaki kolumu. Hafif kendime doğru çektim. Diğerini de üzerine koydum. Daha sonra üstteki elimi açabildiğim kadar geriye doğru açacağım. Bu arada kürek kemiklerimi birbirine doğru sıkıştırmaya çalışıyorum. Gelebildiği kadar geldi. Daha sonra buradan yavaşça geriye doğru alacağım. Ve diğer elimin üzerine koydum tekrar. Devam ediyorum. Geriye doğru açabildiğim kadar açacağım. Daha sonra çok fazla bekletmeden diğer elimin üzerine koydum tekrar. Bu egzersiz bir kuvvetlendirme egzersizi olarak düşünülebilir. O yüzden sekiz on tekrar üç set şeklinde yapabilirsiniz bu egzersizi. Şimdiki egzersizlerimiz boyun germesi egzersizleri olacak. Müthiş rahatlatan egzersizler. Bir sandalyeden yardım alabilirsiniz. Herkesin evinde vardır. Sandalyenin altından tuttum bir elimle. Ve daha sonra bunu tuttuktan sonra iyice dik duruyorum. Çünkü omzumun da bir miktar gerilmesi gerekiyor. Daha sonra başımı yana doğru, yani kulağımı omuza doğru iyice yatıracağım. Burada trapezimde bir gerilme olacak. İyice gerildikten sonra on beş yirmi saniye kadar bekliyorum. Sonra bozacağım ve tekrarlayacağım. Yine tuttum sandalyenin altından. İyice dik durdum. Sonra başımı yana doğru yatırıyorum. İlk başlarda başınızı yatırmakta zorlanıyorsanız diğer elinizden yardım alabilirsiniz. Şu şekilde. Yatırdım, yatırdım, yatırdım. Ve on beş yirmi saniye kadar bekliyorum. Gösterdiğim her egzersiz sizler için simetrik, yani her iki tarafta da yapılabilir egzersizler. O yüzden her iki tarafta da yapmaya özen gösterin. Bir tane de öbür taraf için göstereyim. Bu diğer egzersizler için de geçerli. Tuttum, dik durdum. Başım yana doğru iyice yatırıyorum. Gelmekte zorlanıyorsa başım, diğer elimle yardım ediyorum.
Diğer elimizi kullanırsak gerilimi arttırırız. Daha çok etkin bir egzersiz olur. Ve on beş yirmi saniye kadar bekliyorum. Daha sonra bırakacağım. Bu egzersizi sekiz on tekrar olacak şekilde yapabilirsiniz. Şimdi yapacağımız germede levator scapula diye bir kasımız var. Onu germek için. Şu şekilde öne ve çapraz olacak şekilde gereceğiz. Diğer elimizden yardım alıyoruz. Şu şekilde, yani çapraz dizime doğru geriyorum. on beş yirmi saniye kadar bekletip bırakacağım. sekiz on tekrar bu taraf için yapacağım. Daha sonra öbür taraf için de aynı şekilde göstereyim. Şu şekilde tuttum. Çapraz bir şekilde dizime doğru bakarak gerdim ve bu esnada dik duruyorum. on beş yirmi saniye kadar bekledim, bozdum ve sekiz on kere tekrar edeceğim. Bu germeleri yaptıktan sonra basit boyun hareketleri yapmanızı istiyorum sizden. Ne gibi? Mesela kulağımızı omuzumuza doğru yaklaştırma. Yine sekiz on defa bu egzersizlerin hepsi. Daha sonra şu tarafı da göstereyim. Daha sonra dik durarak başımızı öne eğme. Tekrar eski pozisyona getiriyoruz. Daha sonra başımızı geriye doğru bükme. Bu egzersizlerin hepsi sekiz on tekrar. Daha sonra başımızı sağa ve sola doğru döndürmeler. Her iki tarafa da yapacağız. Ve başımızı sürküm de etme, yani şu şekilde döndürmeler yapabiliriz. Her iki tarafa da sekiz veya on tekrar olacak şekilde bu egzersizleri yaptık. Omuzlarımızı yukarı aşağı ve döndürme hareketleri yaparak iyice hareketlendirme. Ve son olarak da şu şekilde ellerimizi arkada kenetleyip geriye doğru esneme, başımızı arkaya doğru yatırdık. Esneme hareketleri yapabiliriz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugün sizlere boyun ve omuz ağrılarında etkili olan egzersizleri gösterdik. Siz de kanalımızın içeriğini beğendiyseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz ve bildirimlerinizi açarak gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Aklınıza takılan, merak ettikleriniz de olursa yorumlar kısmında bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.